Kelam şu, büyük alim. Diyor ki Resulullah şu kelimeyi konuştu ilk defa. Ya eyyühen nas, ey insanlar, efşü selam, selamı yayın. Aranızda selamı yayın. Ve ed'imut ta'am, birbirinize yemek yedirin, iftar verin. Aranızda muhabbet artsın. Açları doyurun. Elhamdülillah buraya geldiniz. İftar sevabı elhamdülillah sizin oruç sevabınız inşallah buradaki bu işi organize eden kardeşlerimize geçti. Siz de kendiniz ne yapacaksınız? Başka yerde de iftar vereceksiniz. Aileniz, eşiniz, dostunuz neyse çağıracaksınız. Bu iftar sevabı büyük bir şey. Bir insan bir oruçluyu iftar ettirdiği zaman üç tane fayda ele geçiyor. Birincisi günahları bağışlanıyor. Boynu cehennemden azat olunuyor. Üçüncüsü gelen insanın sayısı ne kadarsa o kadar oruçlu yaptırmış, iftar etmiş gibi kendisi oruç tutmuş gibi sevap alıyor. Mesela kaç kişiye iftar verdi? on kişi. O gün on defa oruç tuttu. Bir de kendisi on bir. yirmi kişiye de iftar verdi. Bir de kendisi yirmi bir. Onun için iftar sevabı büyük bir şeydir. Bunu azımsamayalım. Akrabamızı çağıralım. Bir çocuk, bir işte ne bileyim bir yetim, birisine hiçbir şey yapamasan da iftar parası ver. Birisini iftar ettir. Bu ayda iftar ettirmek büyük bir sevaptır. En azından günahlarını döktürüyor. Cehennemden boynunu azat ediyor. Cehennemden boynunu azat ediyor. Ne demek bu? Elhamdülillah amaç zaten bu değil mi? Cehennemden boynunu azat ettiriyor. İftar ettirmek. Ha biz niye yaptık? Elhamdülillah sizin sevabınızı almak. Aynı zamanda size de örnek olmak için elhamdülillah. Siz zaten yaptırıyorsunuz iftarı ama yine bunu devam ettirelim. Bu iftar işini devam ettirelim. Bunda büyük bereket vardır. Ramazan'a saygı vardır bu işte. Ramazan'ın bereketi böyle kazanılır. E nasıl, nasıl yaşayacağız ki başka İslam'ı? Böyle yaşayacağız. Elhamdülillah buraya kadar geldiniz. Bakın dualarımızı elhamdülillah beraber yapıyoruz. Beraber sohbet ediyoruz. Ramazan'ın sevgisini, muhabbetini, o feyzini, bereketini beraber alıyoruz. Elhamdülillah Rabbimize şükürler olsun. Allah razı olsun hepinizden. Buraya geldiniz, bizi sevindirdiniz. Şimdi ne diyor? Selamı yayınız aranızda. Birbirinize yemek yediriniz diyor. Vesilül erham, akraba ziyareti yapınız. Birbirinizden kopmayın. Amca, dayı, hala, teyze bunları sorun, soruşturun. Aranızda birbirinizle alakanız olsun. İlişkiyi kesmeyin. Çünkü akraba bağını koparanı Allah da koparır. Akraba bağını ekleyeni, birleştireni Allah da birleştirir. Yardım eder. Falan yerde uzakta bir akraba var. Bana ne ondan? Telefon aç, hatırını sor. Rızka bereket getirir bak. Akraba bağını kesmemek, akrabayı ziyaret etmek, onu soruşturmak rızka bereket verir. Rızkı artırır diyor hadis-i şeriflerde. Devam ediyor. Efendimizin ilk kelimeleri. Abdullah İbni Selam Medine'de ilk defa duymuş. Vesilül erham, Ve nas ve sallu ve nasu niyam. İnsanlar uykudayken namaz kılın diyor Efendimiz. Tedhulu cennete biselam, cennete selametle girersiniz. İnsanlar uykudayken namaz kılmak demek ne demek? O ne kastediyor? Sabah namazı, ondan sonra gece teheccüd namazı. Bakın şimdi mukabeleler var. Sahurdan sonra mukabeleye gelelim. Büyük sünnet. Peygamber Efendimiz Ramazan gecelerinde Cebrail Aleyhisselam'la buluşurdu. Ramazan gecelerinde. Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam Kur'an okurdu. Efendimiz dinlerdi. Efendimiz dinlediği Kur'an'ı tekrar Cebrail Aleyhisselam'a arz ederdi. Vefat edeceği sene iki defa arz etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Vefat edeceği sene Efendimiz daha önceleri on gün itikafa giriyordu. Ramazan'ın son yirmi günde vefat edeceği sene son yirmi gününde ne yaptı? İtikafa girdi. İtikaf ne demek? Camiye kendisini kapatmak demek. Mescide, camiye insanın kendisini kapatması hayatı hakkında düşünme yapıyor. Ben ne yaptım? Ahirete çıkarsam ne olur benim halim? Şu an hazır mıyım? Buna itikaf deniyor. Efendimiz vefatına yakın o sene, o son Ramazan'da iki defa itikafa girdi. Yani yirmi gün. Daha önce on gün giriyordu son on gününde. Yani Ramazan yirmisinden otuzuna kadar kalıyordu camide, mescitte. Son Ramazan'da ne yaptı? Onundan, Ramazan'ın onundan otuzuna kadar camide, mescitte kaldı. Neden? Ümmetine örnek olmak için. Bizim ahirete ihtiyacımız var kıymetli kardeşlerim. Uhrevi hayata çıkacağız. Hepimizin hesaba ihtiyacı var. Düşünmemiz lazım. Acaba eksiğimiz nedir? Bunlar hepsi Ramazan'da oluyor. Allah Ramazan'ın bereketinden ayırmasın. Aklımızı kafamızı tekrar tekrar toplatsın. Ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Şimdi dua yapalım, bitirelim inşallah. Amin. Sübhane Rabbiyel aleyhi aleyhi. Elhamdülillahi lezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden daimen bakiyen fi cemil emrinden devam mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve tabi'ine lehum bi ihsan ila yevmiddin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Acizane bu kulların buraya kadar geldiler. İftar vaktinde sana ellerini açtılar Allah'ım. Dualarını kabul eyle ya Rabbi. Orucumuzu kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin. Tekrar tekrar bu Ramazanları, bu iftarları, Ya Erhamer Rahim, Kadir gecelerini, bayramları bu kardeşlerimize tekrar tekrar nasip eyle. Hayırdan bereketten bizi ayırma Allah'ım. Ya Erhamer Rahim, teravihin hayrından ayırma. Ramazan'ın bereketinden ayırma. İftarın, sahurun, orucun hayrından bereketinden ayırma. Her dakikamızı, her saniyemizi hayırla, bereketle geçir Allah'ım. Hayırla, bereketle doldur Allah'ım. Bu Ramazan'ı boş geçirmekten muhafaza eyle. Ramazan'ımızı dolu dolu geçirmeyi nasip eyle. Ya Erhamer, Ramazan'ın bereketini kalbimize inşra eyle. Ya Erhamer Rahim, Ramazan'ın bereketini çoluğumuza çocuğumuza nasip eyle. Evimize bereketini ihsan eyle. Ramazan'ın bereketini bütün beldemize, Türkiye'mize nasip eyle. Bütün İslam dünyasına Ramazan'ın bereketini ihsan eyle Allah'ım. Bizi Ramazan'ın bereketinden mahrum eyleme Allah'ım. Ya Erhamer Rahim, böylece bizi cennetine kabul eyle. Bizi cennet ahalisinden eyle. Bizi cennet ehlinden eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahim, orucun bereketini, feyzini ancak ben anlarım, ben bilirim. Onun karşı, ona karşı olan Bereketi ancak ben takdir ederim ve mükafatını da ben veririm buyuruyorsun. Allah'ım mükafatımızı kat kat ihsan eyle. Aramızdan şaki beddua çıkarma. Aramızdan son nefeste la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyemeyip ahirete imansız gidecek bir kişi dahi bırakma. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ya Erhamer Rahimin. Son nefeste bu kelime-i tayyibeyi söyleyip ahirete imanla gitmeyi nasip mi eyle. Aramızdan bir kişi daha imansız gitmesin ya Rabbi. Çoluğumuza çocuğumuza iman nasip eyle. Son nefeste la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip cennete mutlaka girmeyi nasip eyle. Zira Efendimiz buyuruyor men kâle la ilahe illallah fi ahiri vaktiha fedekâle cennet. Son nefeste kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse mutlaka cennete gireceğine alamettir o buyuruyor. Allah'ım bize ihsan eyle ya Rabbi. Çoluğumuza çocuğumuza ihsan eyle. Bizi İslam'ın bereketinden mahrum eyleme Allah'ım. Son nefeste hüsnü hatimeden bizi boş bırakma Allah'ım. Mutlaka dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahim, İslam dünyasında şu anda bir sürü kara belalar, kara bulutlar dolanıyor. Müslümanların belası başında. Allah'ım bu bulutlara dağıt ya Rabbi. Müslümanlara hayır bereketi ihsan eyle. Müslümanları tekrardan ihyaya Ya Erhamer Rahim ihsan eyle ya Rabbi. Müslümanları boş bırakma. Elimize Ya Erhamer Rahim güç, güç kuvvet ihsan eyle. Müslümanlara nusret ihsan eyle. Küffara karşı güldürme Allah'ım. Küffara karşı bizlere nusret ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kıymetli kardeşlerim, eksik kusur varsa hakkınızı helal edin. Allah kabul etsin. Bir dahaki Ramazan'a inşallah görüşmek üzere. Allah kabul etsin.